Bugün Kış Takımyıldızları serimizde gökyüzünün en eski ve en tanınmış takım yıldızlarından biri olan Taurus, yani Boğa takım yıldızını keşfe çıkıyoruz. Boğa, sadece kış göğünün bir parçası değil, aynı zamanda on iki zodyak takım yıldızından biridir ve binlerce yıldır insan medeniyetleri için hayati öneme sahip olmuştur. Boğa, gökyüzünde yaklaşık yedi yüz doksan yedi derece karelik bir alanı kaplar. Bu büyüklük onu modern takım yıldızlar arasında on yedinci sıraya yerleştirir. Boğa, göksel ekvatorun hemen kuzeyinde yer alır ve artı otuz derece ile eksi altmış beş derece enlemleri arasında görülebilir. En iyi gözlem zamanı kış akşamlarıdır ve komşuları arasında avcı, ikizler ve koç bulunur. Boğa, gökyüzünde kolayca tanınan yıldız gruplarına sahiptir. Bunlardan ilki, boğanın gözünü temsil eden parlak ve turuncu kırmızı renkteki dev yıldız Aldebaran'dır. Aldebaran, Güneş'ten yaklaşık kırk dört kat daha büyük, soğuk bir devdir ve gökyüzünün en parlak on dördüncü yıldızıdır. Aslında Aldebaran, arkasındaki Hyades, açık yıldız kümesinin bir parçası gibi görünür. Ancak bu sadece bir optik yanılsamadır. Aldebaran, kümenin çok önünde yer alır. Boğa'nın en ünlü özelliği, şüphesiz iki çarpıcı açık yıldız kümesine ev sahipliği yapmasıdır. Bunlardan ilki, çıplak gözle dahi kolayca görülebilen V şeklindeki Hyades kümesidir. Hyades, dünyaya en yakın açık yıldız kümesidir ve bize sadece yüz elli üç ışık yılı uzaklıktadır. Binlerce yıldır gözlemlenen bu küme, Boğa'nın yüzünün ana hatlarını çizer. İkinci ve belki de en meşhur küme ise Pleiades, yani Ülker kümesidir. Bu sadece birkaç milyon yıl yaşında olan genç, sıcak ve mavi yıldızlardan oluşan çarpıcı bir kümedir. Çıplak gözle genelde altı veya yedi parlak yıldız görülse de Pleiades binlerce yıldızı barındırır ve genç yıldızların nasıl bir arada oluştuğunu anlamamız için mükemmel bir laboratuvardır. Boğa'nın bilimsel önemini artıran bir diğer devasa nesne ise Yengeç Bulutsusu yani M bir'dir. Bu bulutsu on dokuzuncu yüzyılın ortalarında keşfedilen süpernova kalıntıları arasında en ünlü olanıdır. Tarihsel kayıtlara göre Yengeç Bulutsusu bin elli dört yılında Çinli ve Arap astronomlar tarafından gözlemlenen muazzam bir süpernova patlamasının kalıntılarıdır. Bulutsu, hızla genişleyen gaz ve tozdan oluşan ve merkezinde bir nötron yıldızı barındıran kozmik bir mezardır.
Taurus sadece mitolojik bir sembol değil. O, iki farklı açık kümenin, süpernova kalıntısının ve hızla patlamaya yaklaşan bir dev yıldızın yer aldığı evrenin en dinamik ve zengin bölgelerinden biridir.